İyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Selamünaleyküm. Canım merhabalar. Selamünaleyküm. Cümleten selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi. Abi selamünaleyküm. Allah razı olsun abi. Sen nasılsın abi? Duran abi. Selamünaleyküm. Başkanım merhabalar. Nasılsın? Başkanım merhabalar. Ali Baba özür dilerim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Cümleten selamünaleyküm. Çok kıymetli belediye başkanlarımız, çok kıymetli ilçe başkanlarımız, çok kıymetli kadın kolları başkanlarımız, çok kıymetli il ocak başkanımız, çok kıymetli il ve ilçe yöneticilerimiz, kadın kollarımız ve birbirinden kıymetli olan gönüldaşlarımız, ülküdaşlarımız. Bugün bir araya gelmemizin sebebi 5 yıldır yürütmüş olmuş olduğumuz Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'nın devir teslimi için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ben burada bulunduğum süre içerisinde benden desteklerini esirgemeyen ilçe başkanlarıma, kadın kolları başkanlarıma, il ocak başkanıma, il ve ilçe yöneticilerime, tüm ülküdaşlarıma gönül dolusu teşekkürlerimi sunuyorum. Yüce Rabbim onlardan bin kere razı olsun. Bu 5 yıl süresi içerisinde çok güzel başarılara imza attık kendileriyle beraber. Yüce Rabbim inşallah bundan sonraki hizmetlerini kıymetli yeni il başkanımız Fevzi Hocam'la beraber devam ettirmelerini nasip eylesin. Ben sizden razıydım. Hak peygamber de razı olsun. Benim bir hakkım, emeğim varsa helal hoş olsun sizlere. Bugün almış olduğumuz talimat üzerine çok kıymetli Genel Başkanımız Bilgeler Devlet Bahçeli ve teşkilatlardan sorumlu Genel Başkanımız ve yardımcımız Edip Semih Yalçın Başkanıma da vermiş oldukları şimdiye kadarki desteklerinden dolayı Yüce Rabbim onlara her iki cihanda payidar kılsın ve teşekkür ediyorum. Ve bugünden sonra da görevime Genel Başkanım Bilge Lider Devlet Bahçeli'nin ve Edip Semih Yalçın'ın çizgisiyle devam edeceğime bir neferim olarak şerefimdir benim. Onlara hizmet etmek, Milliyetçi Hareket Partisi'ne hizmet etmek bizim için bir şereftir. Devir teslimi yaparken kıymetli başkanıma da yeni görevinde başarılar diliyorum. Çok kıymetli bir hocamız. Yüce Rabbim yar ve yardımcısı olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah çok daha başarılı Milliyetçi Hareket Partisi'ne hizmetlere imza atacağına inanıyoruz. Yüce Rabbim hayırlı uğurlu eylesin diyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, saygıdeğer ülküdaşlarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, Murat Adal Başkanımın siyaseten yeni bir niyetinin olması hasebiyle görevinden ayrıldığını biliyoruz. Niyeti hakkında hayırlı olur inşallah. Allah yolunu bahtını açık eylesin. Murat Başkanımın ayrılması sonrasında da genel merkezimiz Hatay İl Başkanlığı görevini bize tevdi ettiler. Tabii sorumluluğu yükü çok ağır bir görev ama isim olarak her ne kadar benim ismim burada olsa da ruhumuz, canımız hepimiz buradayız, bu koltuktayız, bu makamdayız arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Yanımıza yer alın. Amacımız tek, Milliyetçi Hareket Partisi'ni bir nebze daha yukarılara taşıyabilir miyiz? Oyumuzu arttırabilir miyiz? Teşkilatlar arasındaki uyumu, koordinasyonu daha sağlıklı bir şekilde yürütebilir miyiz? Niyetimiz bu. Hepinizden destek bekliyorum. Hepinizden çalışmalarımızda yardım bekliyorum. Lütfen durumdan vazife çıkarın. Tek tek herkese şunu yapalım, bunu yapalım demeye gerek yok. Amacımız belli. Milliyetçi Hareket Partisi'nin vizyonu belli, misyonu belli. Bu konularda hepinizden ben destek talep ediyorum. İki dönemdir Murat Adal Başkanımın yönetiminde de görev almıştım. Hem geçen dönemde hem bu dönemde. Allah kendisine razı olsun. Beraber çalıştık. Emekleri var. Başkanım hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Benden yana helal hoş olsun. Bizden yana helal hoş olsun.
Allah razı olsun.
Sürekli tecrübelerinizden istifade etmeyi isterim. Allah sizlerden razı olsun başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun başkanım.
Ben de
Çok sağ olun başkanım.
Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin.
Ben de bir nefer olarak il başkanımızın emrindeyim.
Estağfurullah.
Teşkilatımın emrindeyim.
Estağfurullah.
Bana ne düşerse 24 saat bu teşkilat için yapılması gereken ne varsa başım gözüm üstüne.
Estağfurullah.
Şunu da söyleyeyim. Bütün herkes buradayken gönül rahatlığıyla söylüyorum. Milletvekilliği olur veya olmaz. Emin olun, sadece önemli olan bu ailenin içerisinde bir birey olabilmek.
Evet.
Rabbime hamdü senalar olsun. Oluruz veya olmayız. Rabbim bizi eşimize, dostumuza mahcup etmesin.
Amin. Amin başkanım.
Bundan dolayı da ben bu saatten sonra il başkanımın da, ilçe başkanlarımın da, kadın kolları başkanlarımızın da, il ocak başkanımızın da bir nefer olarak emrindeyim. Bana düşen ne varsa 24 saat çalışmaya hazırım.
Allah razı olsun. Sizi rahat bırakmayız başkanım.
Allah razı olsun. Başım gözüm.
Rahat bırakmayız. 20-25 yıldır beraber siyaset yaptığımız, kendisinden çok şey öğrendiğim ve hala da öğrenmeye devam ettiğim İbrahim Başkan'a ben huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Sağ ol başkanım.
4 yıldır da Belen Belediyesi'yle beraber çalışıyorduk. Kötü ayrıldık aslında orada. Kötü gözlerimiz dolarak ayrıldık. Ama biliyorum ki her zaman yanımızda. Benim için olduğu kadar sizler adına da söyleyeyim, sizler için çok kıymetli, değerlidir. Ben huzurlarınıza kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum.
Sağ ol başkanım.
Allah razı olsun diyorum. Çok sağ olun başkanım.
Sağ ol başkanım. Sağ ol.
Ben de başkanıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Yeni görevinde başarılar diliyorum.
Sağ ol başkanım.
Tabii 5 yıl gibi bu görevi sürdüren Murat Adal başkanıma da Allah razı olsun diyorum.
İnşallah. Allah razı olsun.
Yapmış olduğu görevden dolayı, verdiği emekten dolayı. Ben inanıyorum ki Fevzi Başkanım da aldığı bayrağı daha yukarılara taşıyacak inşallah.
İnşallah dualarınızla başkanım.
Allah gönlüne göre versin. Kolay gelsin başkan.
Cümlemiz. Allah razı olsun.
Cümleten Allah'a emanet olun.
العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا.
Kıymetli belediye başkanım, çok değerli ilçe başkanlarım, Başak Başkanım, Ülkü Ocakları Başkanım ve diğer Ülkü Ocakları Başkanlarım, değerli Ülküdaşlar Yönetim Kurulu üyelerimiz, tekrar hoş geldiniz. Şeref verdiniz, gurur duydum. Heyecanınızı gözlerinizden anlamamak mümkün değil. Burada hepimiz tek bir vücut olarak inşallah güzel şeylerin altına imza atacağız. Amacımız nefsimizi tatmin etmek değil. Amacımız başta Genel Başkan Yardımcımız Sayın Semih Bey'in de ifade buyurduğu üzere birliği, beraberliği, dirliği tesis etmek, olanı da bir adım yukarıya çıkarmak. Bizzat ilk emri buydu. Tabii çok hızlı bir sürece başlayacağız. Önümüzde bir seçim olayı var. Ki kamuoyundan siz de izliyorsunuz. Normalde Haziran sonunda yapılması gereken seçimler. Belki hem Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan hem de Bilge Lider, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin ifadeleriyle öyle çekilme gibi bir süreci başlatabilir. O yüzden işimiz zor demiyorum. Vakit yetmeyecek, zaman yetmeyecek, belki efor yetmeyecek ama ben kendi adıma da söz veriyorum. Bu konuda da sizlerden lütfen ama lütfen destek bekliyorum. Görev beklemeyin, durumdan vazife çıkarın. Dualarınızı, yardımlarınızı, çalışmalarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Hepinizden hasreten rica ediyorum. Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür. Şunu da söyleyeyim. Yeni bir yönetim kurulu listemiz var. Geçen pazartesi günü genel merkezimize onu biz arz etmiştik. Yönetimde, eski yönetimde olanlar var, çıkanlar var, tekrar yeni gelenler var.
Bunları ben yarın veya öbür gün hem yeni yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma ileteceğim. Hem de eski yönetimde görev alma şerefine eriştiğim arkadaşlarıma da ileteceğim. Lütfen bizde makamların en güzeli ülkücü olmaktır. Bizde hizmetlerin en güzeli Milliyetçi Hareket Partisi'ne hizmet etmektir. Yönetimde olalım olmayalım, sıfatımız, etiketimiz ne olursa olsun ben aynı özveriyle, canla başla çalışacağınızdan şüphem olmadığını ifade ederek sözlerime son veriyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah sizleri ve sevdiklerinizi her iki cihanda da mutlu mesut eylesin. Tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Dediler. Ben onlara çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Öncelikle ben Murat Adal Başkanıma 5 yıl süresi içerisinde vermiş olduğu emekten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Teşkilatım adına, şahsım adına. Allah ondan razı olsun. Yeni bir görev almak için bir yola çıktı. Allah o yolda da onu muvaffak etsin diyorum. Tabii Fevzi Başkanımızı, Fevzi Altay Hocamızı burada tanımayan yok. Teşkilatımızın içerisinde başkanımla birlikte görev yaptık. Gün buralara getirdi. Belediye başkanlığımız döneminde de birlikte çalıştık. Yani 30 yıla yakın bir süredir birlikte omuz omuza mücadele ediyoruz.
Evet.
Ben onun ne kadar ülkücü olduğunu size anlatmama zaten gerek yok. Onu siz biliyorsunuz. Azmini, kararlılığını, tevazusunu, nezaketini bilmeyen yoktur. Ben inanıyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi'ne Hatay'da yeni bir ivme kazandıracaktır. Güler yüzüyle, sempatisiyle, bilgi birikimiyle teşkilatımıza değer katacak bir il başkanımız bu saatten sonra inşallah görev yapacaktır. Aldığı bayrağı daha yukarılara taşımak için vereceğim mücadeleyi çok çok iyi biliyorum. Her zaman emrinde ve hizmetinde olacağız.
Estağfurullah başkanım.
Hep birlikte Hatay'da daha iyi işler yapacağız inşallah.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Tabii malumunuz siyaset gittikçe kızışıyor, gittikçe ateşleniyor. Onun için çok dikkat etmemiz gerekmekte. Teşkilatımızın en uçuk, en küçük hatasında, eksiğinde bakıyoruz ki ağız birliği yapmış ülkücü düşmanları, Türk milliyetçileri düşmanları maalesef teşkilatımıza saldırmakta. Bugünlerde de geriye bıraktığımız günlerde yaşanan sıkıntılı olaylardan dolayı üzerimizde bir baskı oluşturmaya çalışmakta. Ama biz hiç kimseye pabuç bırakmayız. Ülkücü hareketi kimseye ezdirtemeyiz. Kimseye de yargılatmayız.
Allah razı olsun başkanım.
Güç birliği yapacağız. Omuz omuza vereceğiz. Bu sıkıntılı süreçleri de hep birlikte aşacağız inşallah. Tekrar hem Fevzi Başkanıma hem Kacet Başkanıma hem de yönetimde bulunan arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Allah razı olsun başkanım.
Allah muvaffak etsin. Başarılar diliyorum başkanım.
Arkadaşlar 2023 genel seçimlerinde partimizin sloganı belli. Aday belli, karar net. Ama Hatay olarak lütfen bir şey yapalım ve onun da sözünü isteyeceğim ben sizden. Fiziki olarak bir tane milletvekilimiz var. Gönlümüzde olan iki tane milletvekilimiz var. İnşallah ikiyi de gönlümüzdeki de olur, üçüncüyü de çıkarız. Ben bu konuda sizlerden söz istiyorum. Söz mü? İnşallah. Söz mü? Söz mü? Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Bunlar seni genç görmüyorlar.
Sen de sor. Ya sorma ya.
Genç görmüyorlar başkanım.
Estağfurullah. Yok. Sen
Niye hocam? Hocam
alışkanlık yap.
Abi 20'ye yeni başladık işte.
Başkanım. Abi evet.
Öyle değil, öyle değil. Hadi görüşürüz.